olduğum yere gelince senden önce kokun geliyor. Arkamı dönüp bakmama bile gerek yok. Çünkü orada olduğunu biliyorum. Ama seni görmek isteyen gözlerime sinir oluyorum. Adını duyunca çarpan kalbime düşman oluyorum. Aynalara bakamıyorum artık. Neden biliyor musun? Gözlerinden nefret fışkıran beni karşımda görmek istemiyorum. Eserinle istediğin kadar ölebilirsin. Bana yaşattıklarını unutamıyorum. Seni görmek isteyen gözlerime, aklıma düştükçe çarpan kalbime, adını zikreden dilime düşman oluyor. İhanetin acısıyla her an kahroluyorum. Öfkem kalbim arasında sıkıştım kaldım. Ben ömrümde en büyük yarayı sende aldım. Uğruna adadığın ömrüm mü? Yoksa tertemiz sevdam mı yetmedi sana? Kapısını sonuna kadar açtığım gönlüm mü? Yoksa Yazdığım şiirler maz geldi sana. Bana bu yaşattıkları zulüm mü? Hakkımı helal etmiyorum sana. Sen benim son durağımdır yar. Ömürlük olsun dediğin tek duamdın. Seven kalbi ihanetinle bıçakladın. Sana dua etmiyorum bilesin. Elin oldun artık, benim değilsin, şimdi, dünya ahiret nefretimsin. Sen ne kadar sevilirsen sevil asla kadir kıymet bilmezsin. Ama şunu aklından çıkarma, yaşattığını yaşamadan ölmezsin.